Fazla vaktim yok. Hemen konuya girelim mi?
Tabii tabii. Önce iş.
Hakkı abi kasting işine giriyormuş ya. Haberimiz olmadı hiç. İyi tamam. Sormuyorum.
Yerel kanal için mi demiştin?
Ha yok yok. Yayla turizmi yapan tur otobüsleri için. Otobüslerde yayınlanacak yani. Hani kafa arkalarında oluyor ya monitör. 4 yöreye turları var. 2 erkek, 2 kız çocuk lazım.
Yaylada mı çekilecek?
Ha yok yok. Sarıyer'de. 9-12 yaş grubu 4 çocuk. Koşarak kameraya doğru yaklaşıyorlar. Her birinin birer cümlesi var. Yörenin şivesiyle. Vallahi gerçek ağız şive istiyorlar. Öyle yalandan celirum, cidirum falan yok yani.
Sıtkı, Celeyrum, Cideyrum'u çıkardıktan sonra ne kalıyor geriye?
Vallahi adam tam olarak böyle dedi. Gerçekçi olsun dedi. Öyle bir tek cümlenin sonuna daha ekleyerek olmasın dedi.
Tamam. Ben sana birkaç güne kadar gönderirim teklif.
Aşkın, bak bunu saymam. Bir de akşam yemeği sözüm var bana.
Tabii tabii. Şu iş bir olsun da yeriz, yemek de yeriz.
Tamam. İş bitsin, ara beni sen. Ha, çaldır ama ha. Ben dönerim sana. Oo, benim kaçmam lazım. Hadi canım, görüşürüz.
Tülay'a geçince bana haber ver.
Ha yok, ben Tülay'a geçmeyeceğim ya, direkt eve giderim.
Bana diyor Salih. Senin ne işin olur Tülay'la ya?
Bak kardeşim, bu sizin menajeriniz. Benim ona niyetlenmek gibi bir durumum yok. Fakat bu kız benim gözlerimin içine bakmıyor. Sürekli gözleri benim bedenimde. Bak bunu bilin ha. Yalnız tipim değil.
Hadi hayırlı geyikler, hadi.
Rüstem abiye mi geldin?
He, dükkan bakacağız.
Oo, starım gelmiş, en baş rolüm gelmiş. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk. Aşkın?
Murat.
Rüstem abi nerede?
Yettim Salih'im. Yettim.
Yettim, yettim.
Rüstem abi?
Anahtarlar da hazır. Çıkalım mı?
Ya Rüstem abi dükkan göstereceğim derken ben arkadaş olarak göstereceğim zannetmiştim ya. Sen madalya takmışsın.
Yahu hangi arkadaş sana? Sudan uzağa, tam ortasında döner çevirmeye uygun, çukurluklu, 270 metrekarelik bir dükkan bulur ha? Kim bulursa git onun arkadaşı ol. Yahu gel gör şu dükkanı.
Ya abi şimdi emlakçı komisyonu falan ben o işlere giremem abi. Ben daha ziyade sahibinden gaspen bir şey bakıyorum abi.
Ya bir güzellik yapılır. Gel gör şu dükkanı Allah aşkına.
Rüstem abi. Serkan Akan kim abi?
Bir arkadaş yurt dışında da onun yerine ben bakıyorum.
Anladım. Yoksa sen adamı kartını almak için öldürdün mü abi?
<laughs> Espri mi lan bu? Hadi gel çıkalım. Bak şansına Şenol Bey bırakacak bizi.
Tabii tabii ben sizi bırakırım. Zaten bir sürü işim var. Geçerken atarım. Buyurun.
Şenol Bey dizi için görüşmeye geldiysen...
Murat'ım her şey yolunda. Sen içini ferah tut. Bir tek yönetmenimiz eksik. O da kolay. Piyasada yönetmenden bol ne var?
Aa vallahi dedi.
Ne dedi?
Yok demedim.
Ben de aşkınla beraber konuştuğunuzu görünce dedim benle mi ilgili?
Kim? Ben. Senle. Aşkını, ilgi. Ben şey, o... Aa, hayır böyle bir şey olur mu? No, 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 yo, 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 yo. Öyle şey olur mu? Merhaba dedim sadece.
Aa bir daha dedi. İki oldu.
Ne dedi?
Demedim demedim öyle bir şey. Biz çıkıyoruz. İyi günler. Hadi gidelim.
Görüşürüz abi.
İyi günler. Hadi biz çıkalım.
Oturalım mı?
Oturmayalım, şey yapalım, üslubiye çıkalım. Orası daha sakin. Oturturum ben seni, hadi gel.